ODISEUS destanı. Anlat bana tanrıça, bin bir düzenli yaman adamı. Kutsal Troya'yı yerle bir etmişti hani. Sonra sürünmüş durmuştu oradan oraya, ne çok yerler görmüş, ne çok insan tanımıştı. Ne çok acı çekmişti denizlerde yüreği. Kurtarayım derken kendi canını, yoldaşlarına dönüş yolunu açayım derken, ama gene de kurtaramadı onları bir türlü. Taşkınlıkları yüzünden hepsi yok oldu. Güneş tanrının sığırlarını yemiş budalalar. Yücelerin oğlu da kapatmış onların dönüş yolunu. Al bir yerinden tanrıça, anlat bize de. Ölüm uçurumundan kurtulanlar kurtulmuştu. Savaştan ve denizden dönenler dönmüştü. Bir o kavuşamamıştı yurduna ve karısına. Oyuk mağaralarda alıkoyuyordu onu Kalipso. Yüce tanrıça yanıp tutuşuyordu, güçlü peri kocası olsun diye o. Yıllar birbiri ardından geldi ve geçti. Ve tanrıların büktüğü kader ipliği vardı İtaka'ya. Yurduna döneceği güne, dertleri orada da tükenmeyecekti ya. Ama tekmil tanrılar o gün acıdılar ona. Bir Poseidon vardı ona acımayan. Çok içerliyordu tanrıya denk Odysseus'a. Yurduna ayak basıncaya dek içerleyecekti. Poseidon uzakta duran yüzü yanıklara gitmişti o gün. Dünyanın en ucundaki insanlardır yüzü yanıklar. İkiye bölünmüşler. Kimi batan günde oturur, kimi doğan günde. Kurbanlık boğa ile koç almaya gitmişti oraya. Orada dalmıştı şölende gönül eğlendirmeye. Öbür tanrılarsa Zeus'un sarayında toplanmışlardı o ara. Tanrıların ve insanların babası başladı söze. Kusursuz Agistos'u anıyordu yüreğinde. Çok ünlü Agamemnon oğlu Orestes öldürmüştü onu. İşte o Agistos'u anıp şöyle dedi ölümsüzlere. Ne diye insanlar tanrılardan bilir birçok şeyi? Sanırlar bütün belalar bizden gelir. Oysa kaderin dışında acı yağar başlarına kendi kendileri, kendi taşkınlıkları. Agistos da kadere karşı gelmedi mi?
Atreus oğlunun asıl karısını almadı mı? Yurduna dönen Agamemnon'u öldürmedi mi? Oysa Acistos da biliyordu her şeyi. Bir gün düşeceğini ölüm uçurumuna. Önceden söylemiştik biz ona, Hermes'i gönderip. Argos'u öldüren keskin gözlü Tanrı'yı öldürmesin onu demiştik. Karısını almasın. Orestes alacak Atreus oğlunun öcünü. Özleyince yurdunu, ergen çağında. Böyle demişti Hermes yaz. Ama kandıramadı onu. Acistos da sonunda ettiğini buldu. Gök gözlü tanrıça Athena karşılık verdi, dedi ki, Baba Kronos oğlu, tanrıların en güçlüsü. Ölümü çoktan hak etti bu adam. Onun gibi suç işleyenler ölmeli. Ama akıllı Odysseus'a parçalanır yüreğim. Ne kadar da karaymış zavallının bahtı. Acı çeker durur sevdiklerinden uzakta. Sular ortasında bir adada, göbeğinde denizin, bol ağaçlı bir ada içinde bir peri, kara yürekli uğursuz Atlas'ın kızı. Bu Atlas görür denizin bütün uçurumlarını ve koca direkleri omuzunda taşır. Yeri göğü birbirinden ayıran direkleri. İşte o Atlas'ın kızı alıkoyar zavallıyı. Büyüler onu, konuşur tatlı tatlı. Etmediğini komaz unutsun diye İtaka'yı. Oysa Odysseus yurdu için can atar. Tüter gözünde ocağının dumanı. Dokunmaz mı yüreğine senin bunlar, Olimposlu? Odysseus, Argosluların gemileri yanında kurbanlar kesip senin yüreğini sevindirmedi mi? Öyleyken ne diye içerlersin bu kadar? Bulutlar devşiren Zeus karşılık verdi, dedi ki, ne biçim söz çıktı yavrum dişlerin arasından. Hiç unutur muyum ben tanrısal Odysseus'u? Ölümlülerin en üstünüdür akıldan yana. Engin gökteki tanrılara az mı kurbanlar kesti? Ama yeri sarsan Poseidon çok içerler ona. Tanrı'ya denk Polyphemeos'un gözünü kör etti diye. Polyphemeos tepegözler arasında en üstündür güçte. Peritosa'dır anası onun. Ekin vermeyen denizin efendisi Porkis'in kızı Tosa. Poseidon'la birleşmişti oyuk mağaralarda, işte Poseidon. Odysseus'a ondan bu yana öfkeli.
Ama ne öldürür ne de yurduna koyverir onu. Haydi gelin, verelim burada baş başa, bulalım evine kavuşturmanın yolunu. Poseidon da bıraksın artık öfkesini. Bütün ölümsüzler, tanrılar ona karşı. Kafa tutamaz onları tek başına. Gök gözlü tanrıça karşılık verdi, dedi ki, Baba Kronosoğlu, tanrıların en güçlüsü, mutlu tanrıların şimdi isteğine, çok akıllı Odysseus'un evine dönmesi mi? Hermias'ı salalım, Argos'u öldüren kılavuz tanrıyı, gitsin bir koşu Ogygia adasına, güzel örgülü periye desin değişmez kararlarını senin. Sağlamaya baksın sabırlı Odysseus'un yurduna dönmesini. İtaka'ya gideyim ben de, kışkırtayım oğlunu. Bir özlem koyayım yüreğine. Çağırsın toplantıya gür saçlı akaları. Haydi kovun desin. Şu talipleri buradan baksanıza durmadan boğazlarlar desin. Yünlü koyunlarımı paytak yürüyen boynuzlu öküzlerimi. Sonra onu Sparta'ya göndereyim. Kumsal Pylos'a. Anlasın bakalım babası dönecek mi, dönmeyecek mi? İnsanlar arasında soylu bir ün de kazanır belki. Böyle dedi, ayaklarına güzel sandallarını bağladı. Bu tanrısal altın sandalları giyince o, rüzgarla bir olur uçardı sular üstünde. Uçsuz bucaksız topraklar üstünde uçardı. Sivri temreni tunçtan kargısını aldı eline, ağır iri sağlam kargısını. Öfkelendi mi yiğit sıraları onunla kırar geçerdi. En üstün güçte Tanrı'nın kızıydı o. Bir fırlayışta indi Olimpos'un doruklarından, tunç kargısı elinde İtaka'ya vardı, buldu Odysseus'un evini, durdu avlu kapısının eşiğinde, girmişti Taposluların önderi Mentes'in kılığına. Gördü orada avluda azgın talipleri. Bir kapı önünde tavla oynayıp eğleniyorlardı. Kestikleri sığırların postlarına oturmuşlardı. Dönüp duruyordu çevrelerinde bir sürü uşak. Kimisi suyla şarabı karıştırıyordu küpte. Kimi de çok delikli süngerlerle masaları siliyordu. Etler koyuyorlardı önlerine bol bol.
Onu en önce Tanrı'ya denk Telemakos gördü. Talipler arasında oturuyordu. Yüreği tasalı. Soylu babası tutuyordu gözünde Telemakos'un. Bir gelseydi. Krallığını alsaydı eline, otursaydı kendi malının mülkünün başına, nasıl dağıtırdı onları çil yavrusu gibi, alırdı öcünü. Bunları geçirirken aklından